Herkese güzel bir bahar sabahından merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ağrı yöresinin tatlısı, en meşhur tatlısı bişi yapacağız. Bazı yörelerde pişi deniliyor. Fakat pişinin içerisinde şeker, süt, yoğurt, sıvı yağ bulunmamaktadır ve daha yumuşak, hacimli bir hamurla yapılmaktadır. Fakat bişi daha kıyır kıyır, daha az da dağılan ve içerisinde dediğim gibi süt, yoğurt, şeker bulunan bir hamurla oluşuyor. Bişiyi isterseniz 5 çaylarında ya da sabah kahvaltısında tercih edebilirsiniz. Biz bu tatlıyı severek yiyoruz ve tüketiyoruz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Gerçekten yapımı da oldukça basit ve yemesi de oldukça zevkli bir tatlı. Şimdi hep beraber bu güzel tatlımızın yapımına geçelim. Bu güzel tatlımız için hepimizin evinde bulunan malzemeler ile yapıyoruz. Şimdi malzemeleri sayalım. Sırasıyla 1 çay bardağı kadar süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı kadar yoğurt ve 1 su bardağı yani 200 milim kadar toz şeker ilave ediyoruz. Hafif tatlı sevenler için biraz daha az şeker koyabilirsin. Ve bir paket hamur kabartma tozu kullanıyoruz. Un miktarını veremeyeceğim çünkü unların kalitesine göre değişmektedir. Aldığı kadar un. Ben size kıvamını zaten göstereceğim. Malzemelerin sırası çok önemli değil. Bütün malzemeleri kabımıza alıyoruz. Kabartma tozu ve unu en son koyacağız. Sıvı yağımızı, sütümüzü, yoğurdumuzu ilave ediyoruz. En sonunda kabartma tozu ve unumuzu ilave edeceğiz. Ve şekerimiz tamamen eriyene kadar hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzun yoğrulması çok önemlidir. Bütün malzemelerin homojen bir şekilde karışması için bu ayrıntıya dikkat edin lütfen. Videomu dikkatlice izlerseniz hamurun yoğunluğunu, hamurun kıvamını ne şekilde geldiğini göreceksiniz. Kesinlikle zorlanacağınız bir tatlı değil. Gerçekten çok kolay. Yani ben tatlı diyorum ama biraz da kurabiye kıvamında. Yağda pişiyor ama çok yağlı da değil. Gerçekten çok harika oluyor. Tüm malzemelerimizi karıştırdıktan sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ve hamurumuzu yoğurduktan sonra size kıvamını göstereceğim.
Hamurumuzu güzelce gördüğünüz gibi yoğurduk ve şimdi size kıvamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi hamurumuz ne çok sert ne de çok yumuşak kıvamda. Ele hafif yapışan bir hamur. Aslında toparladığınız zaman çok fazla da yapışmayacaktır. Oradan hamurumuzun olduğunu anlarsınız. İçerisinde şeker de olduğu için hafif yapışkan olması gayet normal. Bu şekilde hamurumuzun üstünü bir kapakla ya da streç filmle kapatarak 1 saat boyunca dinlenmeye bırakalım. Evet hanımlar, şimdi hamurumuza şekil vermeye gelelim. Ben kalbura bastı tatlısı yapmak için aldığım kalburu kullanıyorum. Tabii elinde kalbur olmayanlar rende de kullanabilirler. Rende ile de gayet güzel oluyor. Tabii ki rendenin kalın kısmıyla ince kısmıyla yapmak sizin tamamen zevkinize göre değişir. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Öncelikle küçük bir parça kopartıyoruz. Tabii ki bu parçalar ceviz kadar büyük değil, cevizden biraz küçük şekilde olacak şekilde elimizde ince uzun bir şekil veriyoruz. Ardından rende ya da kalburumuzun üzerinde bastırarak şeklini alabilmesi için bastırarak uzatıyoruz ki iç tarafı da pişsin. Pişerken eğer ki o şekilde gezdirirsek kalburun üstünde içi çiğ kalabilir. Bu şekilde bastırıp ardından yuvarlıyoruz. Rendemizin üzerinde de aynı şekilde oluyor. Birazdan ben size rendede yapımını da göstereceğim. Evet, böyle bir rendem var benim. Bir de daha küçük delikleri olan rendeyle de yapıyorum bazen. Onunla da gayet güzel oluyor. Bunun özelliği delikli delikli gözenekli olmasıdır ki yağda kısa sürede piştiği için de içinin de pişmesini sağlamamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı görünüşü bu şekilde daha güzel olmaktadır. Hamurumuzun tamamını bu şekilde çıkartarak isterseniz yağınızı bir yandan kızdırıp bir yandan şekil vererek kızartmaya devam edebilirsiniz. Ben bu şekilde yağımın kızdığını anlamak için bir tane yaptığım bişiden içerisine atıyorum ve kızardığını görüyorum.
Bu şekilde diğer hamurları da ilave ediyorum. Dediğim gibi siz bir yandan şekil verip bir yandan da çevirerek kızartabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum, daha kolay oluyor. Ayrıca bişimizi yaparken sürekli olarak çevirmeyi ihmal etmeyelim. Çünkü bir tarafının tamamen kızarmasını bekleyip diğer tarafa çevirdiğiniz zaman içi çiğ kalır. Dediğim gibi sürekli sürekli çevire çevire pişireceksiniz. Böylelikle bişimizin içerisi de pişiyor. Dış tarafı da nar gibi kızarıyor ve çok güzel bir kıvam alıyor. Evet, gördüğünüz gibi bişiler nar gibi kızardılar ve şahane görünüyorlar. Arkalı önlü çevirerek tamamen hepsini pişirdikten sonra tekrar görüşürüz.
Yağlı kağıt serdiğimiz bir tabağın üzerine önce yağını süzdürerek alıyoruz ve yağının tamamen süzülmesini bekliyoruz. Ardından soğuduktan sonra servise sunabiliriz. Evet hanımlar, yine yöresel bir lezzetimizde sizlerleydik. Umarım sizler de yaparsınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Videomu beğendiyseniz beğen yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.